Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Hardcore oynuyoruz. Evet arkadaşlar, dünyamız oluşturuldu. Gayet güzel bir dünyaya benziyor. Ağaçlar falan. Şimdi çok garip bir yerde başladık. Şimdi buradan çıkmamız gerekiyor bir an önce. Oo, kar falan var. Şimdi klasik olarak odun kırarak başlayacağım. Bakalım bu ağacın neresinde odun var. İnşallah yere düşmem. Evet, şimdi 4 tane yeter. Aa, orada 2 tane inek var. Onları da keserim. Yemeğimi de öyle karşılarım. Şimdi 16 tane tahtam. Bunlarla ilk önce bir tane crafting table. Sonra bir sürü çubuk yapacağım. Çünkü bu oyunda çubuk bayağı lazım. Şimdi ilk olarak bir tane tahta kazma yapıp aşağı ineceğim direkt. Evet, şöyle şuradan iniyorum. İnşallah taş yakındır. Aa, tamam, direkt taşa denk geldik zaten ya. Bayağı kolay oldu. Evet, taş devri gelişiminde yaptım zaten. Evet arkadaşlar, ben taş kazarken siz de like atıp abone olursanız çok sevinirim. Her yorumu yanıtlamaya çalışacağım. Hatta belki de her yorumu yanıtlarım. Ya yorum atın yeter ya. Bir de like atarsanız güzel olur. Aslında yerin altına da yapabilirim evimi. Bakayım bir. Şöyle uğraştırır ama güzel olabilir. Evet, 21 tane yeterlidir. Şu iki tanesini burada kullanayım çıkmak için. Şöyle tam yetti. Şimdi bunlarla hemen eşyalar yapacağım taş. Bu kazma, bu balta, kılıç, kürek, çapa. Evet, kürek ve çapayı da şimdi yapıyorum. Çünkü elbet bir zaman lazım olacak. Kazma, balta, bir dakika şimdi. Çapa ve küreği beraber yapıyorum ve şimdi de kılıç. Şimdi 8 tane de arta kalıyor. Bu arta kalanlarda da bir tane fırın yapıyorum. Güzel, çok güzel eşyalarım oldu. Evet, yeni bir tane şey açmışız. Tarif kitabını kontrol edin diyor. Tarif açılmış. O yalnız aslında güzel değil diyemeyeceğim ben su falan. Şimdi evimi, asıl önemli şey evimi nerede yapacağım? İlk önce ona karar vereyim, sonra odun kasmaya başlayayım. Çünkü ev bu oyunda aşırı önemli. Evin olmazsa ne olur? Hayatta kalırsın ama zombiler senin gıçını ısırır. Ulan ben burada kaldım şimdi, nasıl atlayacağım, hardcore'dayım. Buradan ineyim. Bakayım. Oh güzel. Şimdi hemen buradaki odunu kırıyorum anam. Neyse tamam, az hasar aldık. Karlı biyoma da ev yapabilirim de karlı biyomda pek öyle koyun falan doğmuyor diye biliyorum. Aa, bir de battım lan. Aa, koyunlar, hatta koyun kaç tane var bilmiyorum. Bu birincisi. Oo tamam, güzel, yatağımız şimdiden çıktı bile, gayet güzel. Şöyle bam bam bam. Bu arada arkadaşlar, neden balta yerine kılıç kullanıyorsun diyorsanız kılıç daha hızlı vuruyor. Duruma göre balta da kullanabilirim. Aa lan, buradan direkt mağaraya mı insem? Demir var da ölürüm gibi ya. İleride ileride. Bakayım bir. Gitmez gibi. Bakayım baltayla tek yiyorlar mı acaba? Lan. O yedi. O siyah koyun.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık
Beyaz koyuna vuramadım. Lan süresi vardı doğru. O bir tane daha koyun, gel buraya, kaçamazsın. Kaçamazsın, seni de böyle uçarak vuracağım. Çık şuraya geç bakayım. Uçarak vurdum. Güzel, bayağı etimiz oldu da ben bunları pişirmem lazım, acıktım. Ya ben evimi nereye yapacağım ya? At tavukla. Bunları kılıçla öldüreceğim. Lan kılıçla da tek yemiyorlar. Ama gerçi süresi var. Süresi dolunca tek yiyorlar. Bu yüzden tavukları balta yerine kılıçla öldüreceğim. Oo Tarzan hayır! Oo, sıçtık dur. O tam bayağı etim varmış. Bunları pişirecek odunum yok galiba. Korktum, ölüyorum sandım hani ya. Şimdi hemen bunları dönüştürelim ve güzel 10 tane koyun etimiz pişiyor. O sıra ne yapayım? Ne yapabilirim?
Ev arasına çıksam yürüyemiyorum. Neyse. Bekleyeyim. Bir tane etim oldu böyle. Şöyle nam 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 pirzola. Şöyle 3 tane daha pişti. Bakalım bunlar doyuracak mı? Tamam, bunlar doyurur. Fırınımı alıyorum ben. Ver fırınımı. İçindeki etler, tatlılar falan lazım olur. Ya ulan doğduğum yerde bir tane mi düzlük alan olmaz ya. Burada uygun değil. Şurası zaten ada. Olmaz ya, burada kömür falan var da şu anlık işime yaramaz. Bir yerde düzlemekle uğraşmak istemiyorum yarım saat. Aa lan. Bak şurası uygun mudur? Sanki bak. Ama ağaçlara çok uzak orada. Aman ya, ben buraya yapacağım yeter. Uğraşamayacağım. Al bir şey düzlerim olur biter ya. Ya yeter, ev araya araya nereye kadar gece oldu ya. Şimdi şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10. Oraları düzelteceğim ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3. 10 da buraya denk geliyor. Çok garip bir yere denk geldi 10. Bir dakika şimdi nasıl koyacağım? Lan oğlum, oğlum uyuyayım ya. Bunu göremiyorum karanlıkta. Şöyle alta tahtalar, üstte de yünler. Güzel bir tane yatağım oldu. Buraya lan koyamadım. Heh, koydum tamam. Evet arkadaşlar, şimdi uyuduk. Eve devam edebiliriz. Şimdi en son ne yapmıştık? Bunları saymıştık değil mi? Tamam, zaten burada bir tane çukurumuz var. Buraya bir tane tahta koyuyorum. Sonra hizası nere? Bura. Şimdi burayla burayı hemen direkt birleştiriyorum. Şu mikrofonu da ayarlayayım da. Öyle daha güzel oldu. Şimdi şöyle kürekle kazayım ben buraları. Niye böyle elle kırıyorum mal mal. Neyse şöyle şuraları hemen düzlüyorum. Güzel evlilik bir alanımız oldu. Evet şöyle hemen mis hop, şöyle son tahtayı koyamadım. Evet odunları dönüştürdüm. Şimdi son tahtayı koyuyorum. Koydum. Evet evin şeyi bitti. Temeli bitti. Şimdi hemen devamını yapıyorum. Şöyle şöyle. Biraz da şuradan. Nice. Evin şöyle bakınca 3'te 1'i falan bitti gibi. Şimdi hemen biraz daha tahta toplamamız lazım. Odun toplamamız lazım. Evet biraz daha topladım. Bakalım bunlar evin geri kalanına yetecek mi? Şöyle hemen şuralara. Evet evin bu kısmı da bitti. Şimdi hemen devam edeyim. İnşallah şeyine yeter. Evin neyine denir, çatı hariç. Çatıya yetmez yüksek ihtimalle işte. Duvarlara ha. Evet son bir alan kaldı. Ya bu kısım yüksek ihtimalle yetecek. Bakalım. Evet, tam yetecek galiba. Bakılınca bir tahtama. Şöyle şöyle hop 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 hop. Evet, evet tam yetecek. Şu ağaçları da kırayım da hem tahta gelsin hem de evimin etrafına yaprak olmasın derken bir tane artı kaldı. Ya tam yetmedi yani, bir tane arta kaldı. Güzel yani. Bir tane tahtam var. Tahta zenginiyim. Nyah nyah nyah. Buradan çıkarlar değil mi zombiler? Evet dur şuraları kırayım da zombiler falan çıkamaz. Buradan bakılınca çok küçük gibi gözüküyor. İçeri bir giriyorsun. Vaa. Anam düştüm ya. Şimdi girişim nerede olsun? Bakayım burası giriş için uygun mu? Uygun mu? Su mu? Su mu? Su mu? Su mu? Değil.
O zaman başka bir yere yapayım girişimi. Burası nasıl? Burası. Evimin etrafı çok garip. O yüzden giriş yapmakta zorlanıyorum derken sanırım en iyisi buraya. Evet. Şimdi şuradan yine kırıyorum. Evet, diğer tahtayı da buradan kırıyorum. Güzel. Şimdi tam hizalı olmadı niyeyse. Neyse. Şimdi buradan hemen crafting table'ı buraya koyacağım derken burada işte tahta varmış. Tamam, bunlar güzel oldu. Şimdi hemen bir tane kapı yapayım. Zaten tam da 6 tane tahtam var. Odunum var ama tahtam lazım. Odunla kapı yapamam. Evet, burayı biraz daha düzledim. Güzel oldu. Şimdi evin içindeki yaprakları kırayım. Çünkü çok kötü gözüküyor. Sonra da madeni inerim galiba. Veya videoyu bitiririm. Uzun oldu gibi. Şey yapabilirim. Çatıyı bitireyim. Evet, yani bu kadarlık süreyle çatı bitirebilirim. Evet. Şöyle bir tane yemeğim varmış. Yedim. Afiyet. Çatı için bayağı tahta gerekebilir. Bu yüzden bayağı tahta kasacağım. Ya odun kasacağım. Odunları tahtaya dönüştüreceğim. Kesinlikle Minecraft bilmeyenler için. Kömür kazayım biraz. Kömür de lazım olacak elbet. Şimdi 3 tane kömür yeterli gibi. Evet, 34 tane yeterli olur ya. Şimdi bunları çeviriyorum. Güzel, iki stack falan tahtam var ve derken boş ver. Şimdi evim neredeydi? Evim buradaydı. Şimdi herhangi bir yere buradan zıplayıp bam diye girmemesi için çatıyı kapatacağım. Örümcekler de girmesin yani. Niye girsin? Niye girsin lan? Bakalım şu anda nasıl duruyor çatımız, çok güzel ama biraz daha lazım. Evet, bayağı yaklaştım evimi bitirmeme. Ve çok da lazım değilmiş ya. Yani 1,5 stack'ten az yeterli olur gibi, evet. Ben bayağı lazım olur diye düşünmüştüm. <clears throat> Şimdi bakayım tohumum var mı? Tohumum var. Biraz tavuk arayayım. Belki evime tavuk çekebilirim. Güzel olur tavuğum. Tavuk. Ama etrafta tavuk yok. Bu yüzden boş ver. Bir sonraki bölümde kalsın onlar. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzden bu kadar. Bir sonraki bölümlerde görüşürüz. Minecraft serisinin devamı gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumda yazarsanız çok güzel olur ve bay bay.